Bak, neredeyse geldik. Sam, halatımı alabilirsin.
Sen git, benimkini alabilirim.
Halat kulübüne alındığım için çok mutluyum.
Ne? Temiz, hadi gel.
Al, halatın bende.
Sağ ol.
Evet, sanırım tek eksiğimiz buydu. Asabın adamlarıyla Shoreline arasında en az 20 kişi vardır.
Bekle. Sandıkta ne var?
Silah, belki de cephane.
Belki de.
Shoreline silah tacirliği yapmıyor sanıyordum.
Biz... Onlar yapmıyorlar.
Bırak şimdi sandığı. Fil dişi nerede?
İşte Asav. Ve Orka.
Kim?
Benim eski teğmenim.
<laughs> Onu hatırlıyorum. Şunun saçlarının haline baksanıza. <laughs> Değil mi? Sen anladın.
Tamam, takas gerçekleşti. Fil dişi artık senin Orka'da.
Gidip alalım o zaman.
Hey, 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 bekle. Bir plan yapsaydık, dedim ya orada en az 20 adam var.
Sakin ol. Uzun yaşarsın.
Gurur duyuyorum.
Neydi şimdi bu?
Tetikte olun beyler. Gözcülerden ses yok. Temizliğe başlıyoruz. Bayan Ross'a özellikle dikkat edin. Anlaşıldı.
Harika. Helikopter gidiyor.
Yani fil dişi de gidiyor.
Hayır. Etrafı temizlemeden gitmezler.
Yani bizi.
Hadi o zaman düşürelim şunu.
Kıpırdama.
İyi deneme. Oradan kaçmalısın.
Millet ne alemdesiniz?
Neredesiniz lan? Geldiler mi?
Onları göremedim. Hedefler kaçtı.
Herkes dağılsın.
Evet.
Bir işi beceremeyecek misiniz? İndirin şunları.
Bir daha vur.
Yere! Nişancı!
Yakaladım.
Çekil oradan! Destek birimler geliyor. Henüz güvenli değiliz.
Dağılın.
Lanet olsun. Mermiler hiçbir işe yaramıyor. Lanet olsun. Mermiler hiçbir işe yaramıyor.
Güven çıkış yolu yok. Tutmayın onları.
Orka bizi görüyor.
<laughs> Evet, ne? Yuh, bu niye düşmüyor be?
Zırhı delinmiyor.
Hey, başka patlayıcı kalmadı ona göre. B planımız var mı acaba?
Orka asla kaçmamalı.
Yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Buradan takip edeceğim.
Baksana, helikoptere kanca atmayı deneyebiliriz.
Delilik bu. Hadi yapalım. Kahretsin, patlayıcı kalmadı.
Chloe, havasız helikopteri atmayı bir dene.
Sen aklını kaçırmışsın. Anlaştık.
Siz fil dişini alın, ben onları oyalarım.
Hadi bir deneyelim. Yok artık. Kapıya doğru. Hadi o zaman. Hazır mısın?
Hazır. Merhaba.
Hey, göt herif.
Vay anasını. Tanrım.
Bir dişe gitti. Çabuk. Hayır.
Dikkat et. Sakın.
<clears throat> Hanımefendi, bu ne güzellik.
Şirketimi ne hale getirdin böyle?
Öncelikle kar oranını arttırdım.
O sorunun cevabı çok açıktı.
Seni o lanet adada öldürmeliydim.
Keşke öldürseydim. Seni kuyruğunu kıstırıp kaçarken görmek zorunda kalmazdım.
Tamam durun. Aranızda ne varsa sonra halledin. Olur mu? Fil dişi lütfen.
Siz ikiniz beraber misiniz? <laughs> Ya hafızan çok kötü ya da düşündüğümden daha beter durumdasın.
Bugün de herkes benimle uğraşıyor değil mi?
İsyancılara silah pazarlayacak kadar alçalan ben değilim.
Ha işte bakın, <laughs> ben de bunu diyorum. Hep çok küçük düşünüyorsun. Gerçekten bunu cephaneyle takas ettiğimi sanmıyorsun değil mi?
Umurumda bile değil. Hemen fil dişini ver.
Yazık olacak. Havai fişekleri kaçıracaksınız.
Bir daha söylemeyeceğim.
Peki. <clears throat> Yakala. Silah var!
İyi atış.
Sağ ol.
Silah biraz şey mi?
Kalk üzerimden.
Evet, tamam. Şuna bir bakabilir miyim? Aa, affedersin ama onun üçte biri bana ait.
Chloe'nin payından alacaksın.
Tamam. Yenisin biliyorum ama bu işler böyle yürümüyor.
Hizmet bedeli olarak say.
Hey, orada dur bakalım.
Bomba almış.
Bu... Ne?
Aman tanrım, Asav. Fil dişini verip bomba almış.
Havai fişekler.
Bu dehşet bir şey.
Evet. O yol doğrudan şehre gidiyor. Pazara doğru.
En yakın kasabaya gidip yetkilileri uyaralım.
Çok geç olacak. O bomba binlerce insanı öldürecek.
Evet, gerçekten yazık olacak. Ama istediğimiz şeyi aldık. Ben
Ne? Trenin peşinden gitmiyorsun öyle değil mi? İyi tamam. Tamam, bir planın var mı?
Bu grubun planlarla işi olmaz sanıyordum.
Buna müsaade edecek misin?
Hayır, ben... Yani bir bakıma haklı gibi. Bilmiyorum, tamam mı?
Bu bizim savaşımız değil. Bunu kendin söyledin. Hem trene yetişsen ne yapacaksın? Bombayı durdurman imkansız.
Haklısın.
Tamam. Tamam o zaman. Yetkililere haber verin.
Bu bizim savaşımız değil. Benim savaşım. O bomba şehirde patlayacak olursa iç savaş çıkacak. Bunu yok sayamam. Artık kaçmaktan bıktım.
Öleceksin.
Bununla yaşayabilirim. Hey! <clears throat> Fil dişinden payımı ayır. Tamam mı? Ne olur ne olmaz değil mi?
Ne, onunla kalacağımı mı sandın?
İn hadi.
Hayır.
Ön koltuk olmaz.
Tamam. Ben arkadayım.
Ne? Tamam, köprüyü izle.